Hadi gel.
Niye çık arkadan görüntülerden çık.
Aç gel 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 açayım. Gel açayım. Baba.
Gel gel burası gel.
Bak burada.
Gel.
Aa bak.
Ho ho.
Aslan gördü.
Gel gel. Laliko gel.
Gel.
Lalikosu laliko. Gel.
Gel. Bak.
Gel.
Hoş geldin. Evet anneanne. Gel gel. Ay senin balonlarını yerim ben.
Ay ay ay. Sen hoş geldin. Sen nereye geldin?
Nasıl seviniyor geldiğine bak.
Sen nereye geldin?
Versene.
Anneannem balonla alsaydın içeri.
Yok. Gel seni kardeşine göstereceğim.
Anneanne içine gelmek istiyor babası.
Bak kim var burada.
Dur dur.
İçine gelmek
Gel bak dede var.
Dur yüzünü çek.
Gel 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 bak dedeye bak.
Bak kim geldi?
Bak bebek sana balon getirdi. Ay yavaş.
Baby gel. Dur ben göstereyim. Babası istemiyor. Babası dur.
Bebek.
Bak ya bebek geldi bize.
Bak baby.
Bak. Anne bebek almış.
Ay bebek anne aldı.
Tövbe ya.
Sen hoş geldin.
Ay hani bebek?
Bak baby.
Ay annesi bebek almış. Bak korkuyor hemen bu.
Hadi,
Bak baby anneanneciğim bak. Bak kardeşim bu senin.
Evet. Evet, evet yapıyor.